Rabbimiz ne diyor? La tettehizu ilaheyn isneyn. Ey insanlar, iki tane Allah kabul etmeyin diyor. Bak demek varmış ki Allah böyle söylüyor. La tettehizu, edinmeyin ilaheyni. Bak ilaheyn iki ilah demek Arapça. Tesniye. Hacılarımız bilirler mesela Suudi Arabistan'ın parası riyal. Bir şey sorarsınız satıcıdan, Arap satıcı, bu kaça dersiniz? Eğer o satın almak istediğiniz şeyin fiyatı iki riyalse, iki riyal. Ne, ne söylüyor? Riyaleyn diyor. Riyaleyn, iki riyal yani. Arapçada tesniye, ikili. Allah da buyuruyor ki la tettehizu ilaheyni. İki tane Allah kabul etmeyin. Bir yaratıcı Allah, bir de yönetici Allah. İşte laiklik budur. Kim laikliğe inanırsa vallahi kafirdir, vallahi müşriktir. Bak yeminle söylüyorum. Kur'an'ı öperek söylüyorum. Hesabını vereceğim mi bu konuşmanın? Kim laikliğe inanıyorsa, kim laikliği gerçek kabul ediyorsa, Müslüman olduğu halde laikliğe inanıyorsa bilsin ki vallahi kafirdir, billahi müşriktir, Ebu Cehil'dir. Bu düşüncelerle Cumhurbaşkanlığını müzakere edin. Bu düşüncelerle Başbakanlığını müzakere edin. Falan gelmiş filan hiç kıymeti yok. Kanunlar önemlidir. Hangi kanunlara tabi olacaksınız? Bana bunu söyleyin. La tettehizû ilaheyn isneyn. İki tane Allah telakki etmeyin diyen Kur'an'dır, ben söylemiyorum. Bu konuşmayı bana hürriyet tanısınlar, Genelkurmay Başkanlığı'na yapayım. Hürriyet, ama konuşma hürriyet olacak. yetmiş senedir baskı devam etti. Konuşmayacaksınız dediler. yüz altmış üçüncü madde vardı biliyorsunuz. O kaldırılıncaya kadar bizim düşündüğümüz gibi düşüneceksiniz diyorlardı. Bizim arzu ettiğimiz gibi konuşacaksınız. Allah'ın dilediği gibi konuşmayacaksınız diyorlardı. Vallahi böyle bir sebep. Ve ben bunun içinde yaşayan bir adamım biliyorsunuz. Yaşım kırk sekize girdi bu sene. Vallahi kırk sekiz mahkemede yargılandım. kırk sekiz mahkeme ya. Anam ağladı. Siyasi şubede işkencenin her çeşidine uğrattılar bizi. Anamızı ağlattılar. Laikler, müşrikler, kafirler. Anamızı ağlattılar. kırk sekiz mahkemede yargılandım. beş sene Selimiye Kışlası'nda sıkı yönetim mahkemesinde yargılandım. Bunu biliyorsunuz. Şu ayetten dolayı yani iki ilah kabul etmeyin dedi.
Allah'ın koyduğu kanunlar varken siz kanun koyamazsınız dediğimiz için ve kırk sekiz mahkemedeki kırk sekiz savcının, Cumhuriyet savcısının hakkında talep ettikleri hapis miktarı, hapis müddeti üç yüz yirmi sekiz sene tutuyordu. Niye böyle konuşuyorsun diyor. E, Kur'an-ı Kerim var, keyfimden mi konuşuyorum? Ondan sonra da kalkıyorlar, niye Türkiye ilerleyemiyor? Düşünen kafaya tokmak vuruyorsun. Düşünen kafalara, düşünen beyinlere, yazan yazarların kitaplarına kanunla engel olursan böyle düşünmeyeceksin, böyle konuşmayacaksın, böyle kitap yazmayacaksın dersen o memlekette kafa çalışır mı? O memleket sanayileşebilir mi? Benim evime on iki Eylül'den sonraki baskın yapan siyasi polis kütüphanemin yarısını aldı götürdü. Hangi kitabın üstünde İslam yazıyorsa vallahi toplayıp götürdüler. Topladı götürdü. Hepsinden beraat ettik, kurtulduk, çıktık. Verin kitaplarımı, dilekçe verdim. Sıkıyönetim mahkemesine, güvenlik her tarafa gelen cevap kitaplar yakılmıştır diyor. Hepsini yakmışlar. Bir memlekette kitap yakılırsa o memleket vallahi kalkınamaz, billahi kalkınamaz. Kitap beynin ürünüdür. Beyin mahsulü yakılmaz. Kitap yasak olmaz. Düşünce yasak olmaz. Düşünceye pranga vurulmaz. İnsanların beynine hüküm konmaz. Her insan hürdür. İnsan öyle bir hürdür ki Allah'ı bile inkar edebilir. Allah müsaade etmiş. Eğer Allah kendisini inkar etmeye müsaade etmeseydi etmezdi. Allah'ı inkar etmeye başlayacağı zaman bir felç delir konuşabilir miydi? Siz söyleyin. Ama bak müsaade etmiş. İçki içene Allah müsaade etmiş ama haram, hesabını vereceksin. İsteseydi içki şişesini eliyle tuttuğu zaman eline felç gelirdi, tutamaz. İmtihan var. Ama bizi idare edenler Allah'ın ayetlerini okuyup açıklamaya bile vallahi tahammül edemediler. kırk sekiz mahkemede anam ağladı benim. Ne vicdan hürriyeti? Hangi vicdan hürriyetinden bahsediyorlar? Hangi inanç hürriyetinden bahsediyorlar? Bir başörtüsünü Müslüman kızların başına koydukları başörtüye tahammülü olmayan bir rejimi Allah yerin dibine batırsın.
Bir başörtüsü be. Allah'ın hükmü, benim hükmüm değil ki. Allah'ın hükmü bu başörtüsü. Ne benim ne senin. Ama işte Allah karışmasın karıya kıza diyorlar. Laiklik, Allah karışmayacakmış. Yaratıcı olacak Allah ama yönetime karışmayacak. Şu felsefeye, şu dalalete, şu çarpıklığa bakınız. Bu çarpıklık devam ediyorsa Cumhurbaşkanı o olmuş ne yazar, bu olmuş ne yazar? Söyleyin. Bakın Müslümanlar olarak bizim meseleye bakış açımız belli oldu mu olmadı mı? Mesele budur işte. Meselelere bakış açımız önemli bizim. Müslüman hadiselere bakacak, gözleyecek, gözetleyecek ama Kur'an'ın ışığıyla bakacaksınız. Ne olur yani? Ne çıkar? Ahkam-ı ilahiye. Bugün Müslümanlar düşünün yani abdest alırken Kur'an'ın ayetine dayanıyoruz. Hiç kimse kendi kafasına abdest almıyor. Ben kendi bildiğim gibi abdest alacağım diyebilir misiniz? Vallahi diyemezsiniz. Ayet var. فَاِذَا كُمْتُمْ اِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَاَيْدِيَكُمْ اِلَى الْمَرَافِقِ. Bak dirsek demek, merafik, dirsekler. Dirseklere kadar elinizi kolunuzu yıkayın. Allah'ın tarif ettiği gibi abdest alıyoruz. Bir Müslüman abdest alırken Allah'ın hükümlerine uyar da bir kadınla nikahlanırken nikah ile alakalı hükümlere aynı abdest aldığı gibi nikahlanırken de Kur'an'daki ayetlere riayet etmesi lazım gelmez mi? Gelir ama İsviçre'den kanun getirmişler. Evlilik ile alakalı, nikah ile alakalı ahkam-ı Kur'aniyeyi kaldırmışlar. Vallahi İsviçre'den kanun getirmişler. Bunu biliyorsunuz. Gidiyorsun efendim, evlen resmi nikah, yani devletin, rejimin, sistemin tanıdığı nikah, dini nikah değildir. Resmi nikahı biliyorsunuz. Resmiyet nazarında, rejimin, devletin nazarında hocaların kıydığı dini nikah geçerli mi geçersiz mi? Vallahi geçersizdir. Resmi nikah geçerlidir, bunu biliyorsunuz. Evlilik cüzdan olacak. E burada evlendirme memurunun önüne gidiyorsun. E, buyurun, kız burada, oğlan burada. Neyse birkaç kişi de gelmiş oraya. Ne diyor adam? Müracaatınız uygun görülmüştür. Evliliğinize mani bir hal yoktur. Söylüyorum. E ne olacak? Medeni kanunun bana verdiği yetkiye dayanarak, yahut bir diğer ifadeyle belediye başkanının bana verdiği yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum diyor. Ne Allah ne peygamber var. Bunun neresi nikah ya? Ne oldu Kur'an-ı Kerim'deki kaldırdınız?